Hepinize merhaba. Sinan Aydın'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'de 27. haftanın heyecanını yaşıyoruz. 2021-2022 Ahmet Çalık sezonunda bugünün pazar gününün belki de haftanın en önemli karşılaşmalarından biri oynandı. Galatasaray sahasında Çaykur Rizespor'u ağırladı ve ev sahibi ekip maçı 4-2 kazandı. Galatasaray biliyorsunuz geçen hafta Göztepe'yi 3-2 mağlup etmişti. Üzerindeki o ölü toprağını atmayı başarmıştı. Rizespor karşısında nasıl bir performans sergileyeceği merak konusuydu. Taraftarı da Galatasaray'ı desteklemek adına biletlere akın etti. Stadı doldurdu. Onlara da bence büyük bir alkış gerek. Çünkü takım bu kadar kötüyken taraftar ve takım arasında bazen kırılganlıklar yaşanabilir. Ama Galatasaray takımı bir bütün olarak bu kırgınlığı yaşamadı. Bunun önüne geçti. Bu noktada taraftarı kutlamak lazım. Rizespor'sa ligin en formsuz takımı. Geçen hafta biliyorsunuz evinde Medipol Başakşehir'e 2-0 kaybetmişti. Ardından Hamza Hamzaoğlu'yla yollar ayrıldı. Bülent Korkmaz göreve getirildi ve orada da Rizespor'un nasıl bir performans sergileyeceği merak konusuydu. İyi başladı aslına bakarsanız. Yani Rizespor gerçekten iyi başladı. Çok güzel bir gol attı Gedson Fernandes. Ki golü de onun atması sanırım duygusal açıdan oldukça özeldi. Sonrasında oyun üstünlüğünü biraz Galatasaray'a kaptırdı. Ve ardından Galatasaray'da Van Aanholt'un golü geldi. O da güzel bir gol. Yaklaşık 3 sene sonra sağ ayağıyla, yani ters ayağıyla, kullanmadığı ayağıyla gol attı Van Aanholt. Ve 1-1 oldu. İkinci yarıda Rizespor yine biraz daha istekli başlayan taraftı. Boyd'la golü buldu. 2-1 öne geçti. Ama önemli olan öne geçmek değil karşılaşmalarda. O üstünlüğü koruyabilmek. Rizespor gibi bir takım, ligde kalmakla uğraşan bir takım, bunun mücadelesini veren bir takım 2-1 öndeyken neden hala daha önde baskı yapmaya çalışır? Neden hala daha gol atmaya çalışır da skoru korumak istemez? Bunu çok anlayabilmiş değilim açıkçası. Ben bu noktada Bülent Korkmaz'ın biraz eleştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sonra mesela takımın en hızlı ve bana göre de en ileriye dönük oyuncusu, yani hücuma dönük oyuncusu Yusuf Sarı'yı neden oyundan çıkardı Bülent Korkmaz? Ya bunları anlamak gerçekten çok güç.
Çok uzun süredir forma giymeyen Ronaldo Mendez'i oyuna alıyorsunuz falan. Dabo mesela. Yani Piri bence çok iyiydi. Orta sahayı toparlayan bir isimdi. Gedson Fernandes'le de iyi pas alışverişi vardı. Piri'yi çıkarttınız. Sonra Dabo'yu aldınız. Orta saha kontrolünü Galatasaray'a verdiniz. Ardından işte Yusuf Sarı falan çıkınca Rizespor'un dengesi tamamen bozuldu. Bir de Fabricio Baiano diye bir adam var. Yani bildiğin el bombası. Yani bu adamla nasıl oynanır? Ben anlamıyorum. Bütün takımlar altyapıdan eksik bölgelerini tamamlamaya çalışırken, hatta bu konuda en sıkıntılı takım Fenerbahçe bile bu noktada bir şeyler üretmeye çalışırken Rizespor'un mesela altyapısında bir sağ bek yok mudur? Fabricio Baiano'nun yerine oynayabilecek. Yani bu kadar çok top hatası, pas hatası yapan, özür dilerim, İleri çıkarken top kaptıran bir oyuncu olamaz ya. Yazık. Diğer 10 arkadaşının emeklerine yazık. Yani ben bu kadar söyleyeyim. Bunun dışında stoper tandeminde de yine problem olduğunu düşünüyorum Rizespor'un. İşte Ponck biliyorsunuz Başakşehir'den gelmişti. Sezon başından beri orada oynayan Sebastian Holmen var. Selim Ay mesela birden kesildi. Yani o da çok anlaşılır bir durum değil. Yani ben en azından anlayamıyorum. Çünkü Rizespor'un iç sahada kazandığı maçlarda hep Selim Ay'ın attığı goller vardı ve onun attığı gollerle bu puanları topladı bence Rizespor. Bilmiyorum, burada bir hata olduğu fikrindeyim ben. Sonra yine devre arasında transfer ettiğiniz Eren Albayrak Antalyaspor'da forma şansı bulamıyordu. Tamam, siz aldınız ama bana sorarsanız çok etkili bir sol bek değil. Rizespor'da daha önce de oynadı. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ya o dönemde gönderilmişti. Şimdi bu dönem bir daha deniyorsunuz. Ya bu futboldaki denenmişi denemekten bir vazgeçmek lazım. Artı ya attığı gol dışında çok fazla etkili olamayan bir Boyd. Yine bence Bülent Korkmaz'ın bu noktada hatası olduğunu söylemek lazım. Galatasaray'a geçelim. Şimdi Galatasaray'ın başladığı ilk 11'de geçen haftaya göre bazı değişiklikler vardı. Bir kere Ömer Bayram yok, Van Aanholt var. Sanırım Galatasaray taraftarı da iyi ki Van Aanholt var diyordur. Çünkü bugün bana göre maçın adamıdır. İki gol attı. İkisini de ters ayağıyla attı. Birini ceza sahası dışından çok güzel bıraktı. Temiz bir vuruş. İkinci gol, yani daha doğrusu Galatasaray'ın üçüncü, Van Aanholt'un ikinci golü de ceza sahası içerisinde Berkan Feghouli ve Van Aanholt üçlüsünün paslaşmalarıyla geldi. O da güzel bir gol. Yani maçın özetini izleyenler veya maçı izleyenler bana bu noktada hak vereceklerdir. Bunun dışında Cicaldau ilk 11'deydi. Pulgar yoktu, yerinde Berkan oynadı. Ve Babel yoktu.
Bu karşılaşmada. Yani Emre Kılınç'la başladı ama Emre Kılınç'ın da çok etkili, çok istekli olduğunu söyleyemem. Bir de şu var. Ya Babel oyuna girdikten sonra daha etkili bir oyuncu. Bence artık onun hamle oyuncusu olarak değerlendirilmesi lazım. Feghouli girdi. Yine Feghouli'de de biraz bir kıpırdanma oldu. Gomis'in girişi de zaten Galatasaray'ı hızlandırdı. Gomis de Galatasaray'da ikinci döneminde üçüncü golünü attı. Çok da güzel bir gol. Yani yaklaşık 20-25 metre topu sürdükten sonra güzel bir vuruş yaptı. Koşamaz denilen, işte kabiliyetli değil denilen, gittiği gibi geri dönmedi denilen Gomis bence en güzel cevabı vermiştir diye düşünüyorum. Sonuç olarak Galatasaray maçı kazandı. Gelelim Ümit Öztürk'e ve maçın VAR hakemi Alper Ulusoy'a. Şimdi iki tane penaltı var biliyorsunuz. Bir tanesi Tarık'ın Gomis'e yaptığı müdahale. Net penaltı, hiç tartışmaya bile gerek yok. Gomis hava topuna çıkmak isterken Tarık ellerini kullanıyor ve Gomis'in kafasına müdahalesi var. Çok net penaltı. Hiç tartışmaya gerek yok. Ama ikinci penaltı, yani Kerem'in penaltısı, ya bence penaltı falan değil. Tarık'ın pozisyonu bir kez izlemekle anlayamayabilirsiniz. Birkaç kez izlerseniz Tarık'ın ayağının sabit olduğunu görürsünüz. Yani kalkma yok. Yerde. Ve Kerem ayağını takıyor. Neyse, Alper Ulusoy VAR hakemi çağırıyor kenarı. Ve bir penaltı daha çıkıyor. Şimdi bu penaltılar üst üste gelince doğal olarak tartışma yaratıyor. Yani Galatasaray'ın oynadığı oyunu gölgelemeyin. Galatasaray'ın Ümit Öztürk veya Alper Ulusoy ya da işte Mete Kalkavan, Arda Kardeşler gibi hakemlere ihtiyacı yok. Galatasaray zaten kazanır. İyi oynasın. Oyuncular kendini bilsin, tartsın. Zaten Galatasaray kazanır maçı. Hiç uzatmaya gerek yok. Ama siz müdahale ediyorsunuz. Son iki maç 4 penaltı var Galatasaray lehine. Ya inanılır gibi değil. O zaman Çaykur Rizespor'un verdiği mücadeleye de yazık oluyor. Rizespor 2-1 önde o esnada. Ve Babel geçiyor. Golü atıyor. Maç 2-2'ye geliyor. Sonra zaten Rizespor'da da ciddi bir kırılganlık var. Yani o noktadan sonra Rizespor'un gol ya da goller atıp tekrar öne geçmesini kim bekledi ki? Bence beklememek lazım. Çünkü kırıldı takım bir kere. Yani siz bunları yapmayın. Ya Ümit Öztürk. Sonra ya az önce eleştirdiğim Bayano'ya gidiyorsun, ikinci sarıdan kırmızı kart veriyorsun. Ceza sahası önünde bir müdahale yaptı diye. Yani taraftarın etkisinde kalıyorsun. Taraftar protesto edince hemen nereyi protesto ediyorsa kafanı oraya çeviriyorsun. Acaba kart versem mi falan. Yani kafanda 40 tane tilki dönüyor. Hiçbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Bu kadar da kötü bir hakem performansı olamaz. Ya ben her zaman söylüyorum. Büyük takımların, kadrosu iyi olan takımların hakemlerle kazanmaya ihtiyacı yok. Ama bugün sosyal medyada en çok konuşulan konu bu olacak. Galatasaray lehine verilen 4 tane penaltı. 2 haftada, 2 maçta. Ve hangi takımlar biliyor musunuz o takımlar? Ligde kalmak için canla başla mücadele eden takımlar. Bugün Rizespor'un mücadelesini de tuttunuz, çöpe attınız. Geçen hafta Göztepe'nin mücadelesini de. Yani bu işlere girmeyin. Bu işlere girmeyin. Bir de şunu söyleyeyim. Galatasaray taraftarıyla Torrent arasında da artık o soğukluğun kırılması gerektiğini düşünüyorum. Belli başlı Galatasaray taraftar grupları Fatih Terim'in tekrar Galatasaray'a geri döneceğini falan düşünüyorlar herhalde. Torrent'e biraz bu noktada mesafeliler. Ama bu mesafeyi aşın. Bu kulübü seviyorsanız hep destek tam destek sloganıyla devam edin. Yani Torrent'i belki ilk maçlarda işte Hatayspor, Kasımpaşa, Trabzonspor maçlarında falan eleştirebiliriz ama bu kadar da eleştirmemek lazım. Ve Galatasaray taraftarının da biraz hocaya sahip çıkması gerek diye düşünüyorum ben en azından. Şimdi en önemli konu şu. Bugün Mustafa Muhammed'le değil de Gomis'le başlasaydın bu maçı kazanamazdın. Çünkü Gomis şu anda 90 dakikayı kaldırabilecek bir oyuncu değil. Hamle oyuncusu. Geçen hafta Göztepe maçında sonradan oyunu aldım. Burada da söyledim. Katkısını verdi. Bu maçta da meyvesini aldın. Birkaç maç sonra belki ilk 11'de deneyebilirsin. Ama senin de bulunduğun konumdan biraz sıyrılman lazım. Babel mesela. Az önce de belirttim. Yani bu adam hamle oyuncusu artık. Çünkü yaşı itibariyle ve oynadığı futbol itibariyle hamle oyuncusu olduğuna daha çok mutlu eder seni. Sen ondan daha çok verim alırsın. Bana göre Emre Kılınç da bir hamle oyuncusu. Göztepe maçında olduğu gibi. İlk 11 oyuncusu değil. Feghouli ile başlarsın. Öbür kanatta Kerem'le başlarsın. Sonra bu ikisini değiştirip Babel, Emre Kılınç yapabilirsin. Ya da ikisinden birini alabilirsin. Ama bu oyuncular hamle oyuncuları. Onu belirtmekte fayda var. Sonuç olarak Galatasaray önemli bir 3 puan aldı. Bunu söyleyelim. Puan durumundan bahsedelim. Galatasaray buradan aldığı 3 puanla 35 yaptı puanını ve 12.
Sıra 12. sırada şu anda. Rizespor'sa 23 puanda kaldı. Üstelik Rizespor çok kritik bir haftada kaybetti. Yani muhtemel rakiplerinden Altay ve Giresunspor kazanırken Giresunspor'un bu puan kaybı ciddi anlamda sorgulanır. Yani şöyle söyleyeyim. 16. Giresunspor'la 19. Rizespor arasında 6 puan var. Yani 2 maç. Giresunspor'un 2 maç kaybedip Rizespor'un üst üste 2 maç kazanması lazım. O da çok kolay görünmüyor. Şimdi fikstürüne bakalım mesela Rizespor'un. Giresunspor'la oynayacaklar haftaya. Çok zor bir maç. Gerçekten çok zor bir maç. Yani 6 puanlık maç ama Giresunspor'un bugünkü oyununu göz önünde bulundurursak biraz daha ağır bastığını düşünüyorum. Sonra Kasımpaşa ile oynayacaklar. Yine 6 puanlık bir başka maç. Ardından Karadeniz derbisi var. Trabzonspor'u konuk edecekler. Alanyaspor deplasmanı var ve içeride Konyaspor. Yani şu 5 maçlık süreçte çok zorlanacak Rizespor. Ben onu söyleyeyim. Artı bir de şu var. Yani takımınız ne kadar iyi olursa olsun bazen de kaçak mücadele eden, kaçak oynayan oyuncular var. Ya bunların da silkelenip kendine gelmesi lazım. Bülent Korkmaz biraz da bunlara eğilmeli. Bunları yaparsa yani çok kötü olmayan bir kadrosu var Rizespor'un. Mesela orta sahayı Gedson Fernandes bugün gördük, derlemiş, toparlamış değil mi? Çok başarılı. Yani kaleci noktasında da büyük sıkıntıları olduğunu düşünmüyorum ben. Gökhan Akkan milli takıma kadar yükseldi. Tarık Çetin o Gökhan Akkan'dan formayı aldı. Yani çok kötü bir kaleci rotasyonu yok. Stoper bölgesinde biraz sıkıntıları var. Ama orada da hatasından dönüp Selim Ay'ı tekrar ilk 11'e monte ederse orayı da toparlar diye düşünüyorum. Yani çok kötü olmayan bir kadrosu var. Sadece o rüzgarı yakalaması gerek Rizespor'un. Belki buradan bir galibiyet çıkartsa sonraki 5 maç için daha farklı şeyler söyleyebilirdim. Ama şu anda bazı şeyler çok kolay görünmüyor. Peki Galatasaray'ın sonraki 5 maç fikstürüne bakalım. Haftaya Konyaspor deplasmanı. Konyaspor'un ligdeki kötü gidişatını biliyoruz. Son 4 maç 4 mağlubiyet. Ardından içeride Beşiktaş'ı ağırlayacak bir derbi maçı var. Sonrasında Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanı, ardından içeride oynayacak Karagümrük maçı ve yine bir başka derbi. Bu kez Fenerbahçe Kadıköy'de konuk olacaklar. Yani Galatasaray'ın da çok kolay fikstürü yok ama şunu söylemek lazım. Geçen hafta pazartesi günü Göztepe maçı öncesinde Galatasaray'ın önündeki maçlar içinde Göztepe ve Rizespor karşılaşmaları da zorlu görünüyordu. Ama Galatasaray bu iki maçı kazanmayı başardı. Sonraki 5 maçta da neden olmasın diye ister istemez sorabiliriz. Pekala, yavaş yavaş toparlayalım. Hakemi de konuştuk. Puan durumundan da bahsettik. Takımların sonraki fikstürünü de enine boyuna değerlendirdik. Süper Lig'de 27. hafta heyecanı devam edecek. Fenerbahçe Kasımpaşa karşılaşması var. Bu maçı da yine konuşacağız. Yine burada yorumlarını sizlerle paylaşacağız. Hatam varsa, söylediğim sözler sizleri incittiyse hepinizden şimdiden özür diliyorum. Süper Lig'de maçlar oynandıkça heyecanını burada yaşamaya, paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.